Bakalım hemen. Instagram. Şuraya ne yazacağız? E-spor gazetesi miydi? Tamam. Şöyle. Şarkıyı kapatalım bir. Ciddi ortam. xfl0ud'un <clears throat> üstü kapalı da olsa Eternal Fire ekibine bir sistemi var gibiydi. Kendisinin yaptığı açıklamalar hakkında ne söylemek istersin? Projenin en başında Yasin bizimleydi. Sonra kendisi artık beklemek istemediğini ve Gorillas takımından teklif aldığını değerlendirmek istediğini söyledi. Ve tekrar konuştuğumuzda takımının performansının kötü olduğunu ve ayrılmak istediğini söyledi ve bizim de o ara hala oyuncu eksiğimiz olduğu için oynamak isteyip istemediğini sorduk. Oynamak istediğini belirtti ve kendini bench'e aldı. Sonrasında takımın söylediği bonservis bedeli çok yüksek olduğu için bu fikirden vazgeçtik. Açıkçası Yasin'i severim ama yayınlarda bu tarz şeyler anlatılmaz. Yaptığı amatörce bir davranıştı. Yine de umarım kariyerinde istediği başarılar elde eder. No comments. Diyorum, başka bir şey demiyorum. Şarkıya devam.